Of ya, çok canım sıkılıyor. Herkesler tatile gitti. Bütün arkadaşlarım tatile gitti. Ben de burada kaldım tek başıma. Hiç kimseyle oynayamıyorum. Bir tek tabletim var ya. Tabletimin de interneti çekmiyor. Of, YouTube'a da giremiyorum. Şimdi kim bilir ne güzel video atmıştı Han Kanal. İzleyemiyorum ya. Bir de şimdi güzel yeni bir şeyler bulmuş çekiyor ya. Of. Bakayım. Oha ya, Han Kanal bile tatile gitmiş ya. Abi sen niye tatile gidiyorsun ya? Ben de gidememiştim. Of be Han Kanal abi, bakayım. Oo, nereye gitmiş böyle Kübra'yla? Neyse neyse. Of, oyuna giyeyim Roblox'a. Ya çekmiyor bu tablet ya. Çekmiyor, şimdi bunu kaldırıp buradan aşağı atacağım ya. Of, salak tablet ya, salak tablet. Of of, çekmiyor. Şöyle gideyim. Ah, burada biraz çekiyor. Bakayım. Aa, şimdi de çekiyor. Bence bu tarafa gideyim. Bakayım. Vallahi çekiyor bu tablet şimdi. Heh. Bakayım. Ah. Aha, vallahi çekiyor burada. Burada aa, burada diyet var herhalde. Bundan dolayı çekiyor. Aa, karga sesi geliyor. Ana. Ne korkunç bir ses, ne oluyor? Aa, biri var burada. Karga falan var, ne oluyor? Aa, polis abi. Aa, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim abicim, sen nasılsın?
Ben deyim, kusura bakma senin arazine böyle izinsiz girdim ama burada bir araştırma yapmam gerekiyor ya.
Aa, ne araştırması ki? Şurası bizim evimiz. Annemle babam şimdi işe gittikleri için bir tek ben varım. Yani sen ne yapıyorsun ki burada? Hem annemle babamın haberi yok ya, bana kızarlar sonra.
Ben burada araştırma yapıyorum. Kaybolmuş biri vardı, onu bulmaya çalışıyorum.
Kaybolmuş biri mi var? Allah Allah. Neye kaybolmuş ki? Hem kimmiş ki?
Mr. Brookhaven biliyorsundur belki, duymuşsundur adını.
Mr. Brookhaven, Mr. Brookhaven. Ya çok tanıdık geliyor ama çıkaramadım. Kim ki o adam? Senin neyin olur ki sen bunu arıyorsun?
Bu kocaman kasabanın kurucusu kendisi. Aynı zamanda benim babam olur. Babamı kaybettim de onu bulmaya çalışıyorum.
Aa, bir dakika. Abi geleceğim bir dakika. Şurada karga var. Ana! Hoş lan hoş. Sen karga niye izinsiz geldin bizim bu yanımıza? Git buradan. Git.
Ay gitmiyor ya. Neyse.
İtme itme onu ya. Kalsın orada gariban, bir şey olmaz.
Ha, ben biraz korkuyorum da kargalardan, o yüzden. Abi sen babanı arıyorsun değil mi? Yanlış duymadım ben.
Evet aynen, ben babamı arıyorum ya. Uzun zamandır bulamıyorum onu. Hiç gördünüz mü buralarda acaba?
Peki senin baban nasıl biriydi? Biraz tarif etsene hani sarışın mı, esmer mi, kısa boylu mu, şişko mu, nasıl biri?
Saçları düzgün taralı birisi, taranmış halde. Sakalları böyle çok fazla olan birisi. Üzerinde böyle kahverengi bir kıyafet, altında da siyah pantolon var.
Ha, ben hiç mi hiç tanımıyorum böyle birini. Esmer demiştin değil mi? Saçları kahverengi mi demiştin?
Evet aynen öyle.
Hiç bilmiyorum. Benim babişkomun saçları sarı, anneminkiler de sarı. Babamın gözleri mavi, anneminki de yeşil. Senin babanın ne renkte aradığın amcanın?
Ya babamın gözleri siyah ya, Allah Allah.
Ha.
Bana yardımcı olamayacaksın galiba küçük kız sen.
Ah, yardım edebileyim sana. Yok yok. Ben küçüğüm ama çok çalışır kafam. Sana yardım edebileyim yani. Polis abi. Şimdi sen polissin, nasıl bulamadın? Orası da biraz garip ama yine de ben sana yardım edeyim. Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ben şuradan tabletimden bir araştırayım onu. Babanın ismini ne demiştin sen?
Mr. Brookhaven.
Kister Brookhaven.
Hayır, Kister değil, Mr.
Pistir Brookhaven.
Hayır hayır, Mr. Mr.
Mr. Brookhaven. Bakayım. Mr. Brookhaven. Yani bir dakika. Han kanalın kanalında bununla ilgili videolar var ama bunlar böyle görmemiş falan bir şeyler gözükmüyor. Yok, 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 hiçbir şey gözükmüyor. Ayrıca bir şey diyeceğim. Benim tabletimin çok da internetim çekmiyor burada biliyorsun. Dağın başı bir yer burası. İnternet çok zor çekiyor. Az önce de zor çekti burada. Yani tabletten bir iş çıkmayacak. Senin babanı bulamayacağız. Ama aklıma harika bir fikir geldi polis abi. Ben diyorum ki bizim şu yukarıki mahallede oturanlar, bak şurada evler var.
Nedir?
Oturan 4-5 tane kişi var yani ev var, bir sürü aile var. Ben diyorum ki gidelim. Onlarla bir güzel konuşalım ve senin babişkonu görmüşler mi, duymuşlar mı bir soralım. Eğer görmüşlerse de sen de bir güzel babana kavuşursun be.
Olur olur, çok harika olur. Hadi gidelim o zaman bir an önce, çabuk.
Hadi gidelim. Hadi hadi. <laughs> Ay.
Ay abi ben evi kilitlemedim ama neyse bir şey olmaz, kimse girmez bizim eve. Zaten annemle babam da yeni gitti işe. Hayatta anlamazlar. Abi koş koş çabuk ol. Ay. Abi senin adın neydi bu arada?
Ya sence benim adım Markus.
Markus mu? Mal mı? Malkus mu Markus mu?
Hayır kızım, Markus Markus.
Ha Markus tamam. Tamam abi anladım. Markus abi. Abi çok mu kusuyorsun?
Ya hayır, babam öyle koymuş, yabancı isim bu, gel.
Ha tamam. Benimki de Kübra ama Q harfiyle değil K ile.
Tamam anladım, gel.
Ya öf, şaka da mı yapmayalım be? Neyse.
Sağdaki mi soldaki ev mi?
Önce şuradan gidelim bakalım. Bakayım dur bir dakika. Hemen kapıyı çalmasana polis abi ya. Bakayım. Aha yaşlı bir teyze oturuyor. Aha çok suyatsız ama neyse. Ding dong. Kimse var mı evde? Aha geliyor kız.
Geliyorum, geliyorum, bekleyin.
Bakayım.
Ya bu teyze gelene kadar ömür törpüsü yemin ediyorum.
Ha. Ay kapıyı da kafama çarptı. Teyze selamünaleyküm teyzeciğim.
Ay, aleykümselam yavrum. Ne oldu, buyurun.
Şey teyze.
Teyze, babamı kaybettim de onu arıyordum. Belki tanıyorsunuzdur. Sizin yaşlarınıza yakın olur yaşı çünkü belki biliyorsunuzdur. Kendisinin adı Mr. Brookhaven, böyle kaba sakallı, güler yüzlü, üstünde kahverengi bir kıyafeti olan birisi. Aynı zamanda bu kasabanın kurucusu kendisi.
Yavrum ben nereden tanıyayım ya Rabbim, bana niye geldiniz? Bizim muhtarı mı soruyorsun?
A-
Yok yok muhtarın adı Abuzittin ya teyze, muhtar değil. Brookhaven Mr. Kisti falan diyor bu adam. Zaten kendi ismi de kuskuslu bir şeymiş ama. Neyse teyze muhtar değil yani, Abuzettin emmi değil.
Ha, Abuzettin'e mi değil, onun kardeşi mi? Ne diyorsunuz anlamadım yavrum.
Ya teyze, tövbe estağfurullah, siz anlamadınız olayı galiba. Ya benim babam bana benzer yani, kime benzeyecek? Benim sakallı halimi düşün, bir de üzerimde kahverengi kıyafet olanım.
Ha, oğlum ben tanımıyorum öyle birini. Nereden tanıyacağım? Yemek yiyordum, gelecek misiniz?
Ya, e,
Ay, yok teyze sağ olasın, ben yeni kahvaltı yaptım da geldim. Sen yiyecek mi kuskus abi?
yok yok, yemeyeceğim bir şey. Her neyse, teşekkür ederiz teyze. Görürseniz babamı, ismi Mr. Brookhaven, herhangi bir yerde duyarsanız bana ulaşırsanız çok mutlu olurum.
Oğlum o nasıl isim Mr. Brookhaven ne demek? Allah Allah.
E, size şunu vereyim. Şu benim kartım, ararsınız.
Ha, verin oğlum. Bu mu?
Aynen.
Ha, göremiyorum ki benim telefonum bozuldu.
Anladım teyze.
Aa, tüh.
Ya teyze üzülme, boş ver, tamam, sen ayamasan da olur.
Bir de
Zaten bu kuskus abi bulamayacak böyle giderse. Neyse teyzeciğim, ben gel bir ver elini öpeyim seni. Muah!
Ay kızım al. Para getireyim mi?
Yok yok teyze, sağ ol sağ ol. Sadece annemle babam beni soyarsa görmedin, tamam mı? Kırmızı bandanalı kızı görmedin, tamam mı?
Hı,
Annem babam şimdi beni göremez, soyar falan, görmedin. Gördüm dersen öldürürler.
tamam.
Tamam teyze.
Tamam kızım. Görmedim ben kırmızı başlıklı kızı.
Tamam. Hah.
ya ne kadar garip bir kasabaya sahipsiniz siz ya. Tamam herkes yardımcı olmaya çalışıyor da yani ne kadar garipsiniz. Kimse yardımcı olmuyor aslında.
Sen kendine bak, asıl kayıp olan sensin. İsmin bile kuskus. Neyse hadi gel ev tuyumuza devam edelim. İlla ki biri biliyordur. Şu eve gidelim bakalım. Bir dakika ya. Ben bu ismi bir yerden tanıyorum ama neyse. Anam! Bu adam bıraktı her şeyini gitti. Tamam tamam, bildim bildim. Boş ver, hadi gidelim. O terk etti bu yalayı. Şu yan evle.
Allah Allah.
Şuraya gidelim Keltoş abi. Bak sana benziyor yüzde. Sadece bozuk süt içmiş galiba.
Ya
Aya!
Vay çocuklar hoş geldiniz. Bayramınız kutlu olsun. Alın size bir şeker.
Aya!
ya <chuckles>
Ay bu palyaçonun evine mi geldik? Yok lan, yaşlı amcaymış. Amcacım selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Gözün morarmış.
Ya onu boş ver çocuğum da bayramınız kutlu olsun. Yine şeker istemeye mi geldiniz? Alın bakayım.
Amca bayram geçeli 7 ay 8 ay oldu. Ne bayramı?
Nasıl ya?
Amca sen bayatlamışsın.
Yine mi?
Senin rengin bile bayatlamış.
Bu yine ben telefondan dolandırmışlar bayram kampanyası diye.
Ana! Ana! Polis abi gördün mü, yaşlı amcayı dolandırmışlar palyaço gibi.
ya tövbe estağfurullah, siz iyi misiniz ya? Derdim var benim, derdimi dinleyin ya. Tövbe estağfurullah. Bak elim ayağım titriyor. Bak elim ayağım titriyor ya. Bir dinle dayı, sen de dinle beni, tilt etme burada, sinir etme, yemin ediyorum yapıştıracağım suratına şimdi.
Tamam dinliyoruz. Ne kızıyorsun, yaşlı adama kızılır mı?
Benim
Puh keltoş kafana.
Ay, çok, çok pardon amca, öyle de demek istemedim de şey yani ya benim babam kayboldu da bana bir yardımcı olabilir misiniz? İsmi Brookhaven, Mr. Brookhaven diye tanıyor herkes.
Ha Mr. Brookhaven bu kasabada mı bu?
Ha, evet evet, hatta kasabaya ismini vermiş kendisi Mr. Brookhaven, yani Brookhaven kasabasına.
Ya öyle biri yoktur ya. Burası kasaba isim değil.
Ne, Dayı dayı zaten kılığında kıyafetinde hayır yok senin ama.
Ya ne
Amca,
Ya
diyorsun sen bana?
amca sen bunu boş ver, sen gel ver elini öpeyim. Geçmiş bayramların mübarek olsun. Muah, muah. Amcacım gel bir de keltoş kafa. Aa bu perukmuş. Neyse amcacım ben senin bayramını kutlayayım. Bir daha da kimseye dolandırtma kendini, tamam mı? Hoşça kal, ben anladım sen tanımıyorsun. Bay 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 amca. Görüşmek üzere.
Görüşürüz çocuğum, teşekkürler.
Ne demek ne demek. Ya Kuskus abi sen niye kızdırıyorsun bizim mahalledeki insanları?
ya bak kızım, anlatmayayım anlatmayayım diyorum ama bak harbiden beni tilt etmeye başladınız. Ben zaman yolcusuyum, zaman yolcusuyum.
Tit ne ya tit?
Başka bir dünyadan geliyorum, başka evrenlerden geliyorum buraya. Ya babamı bulmaya çalışıyorum. Kendisini hiçbir evrende bulamıyorum. Nereye gittiysem kayıp, hiçbir yerde ulaşamadım. Yani babamı görmek istiyorum ya, konuşmak, tanışmak istiyorum babamla. Çok normal bir şey yani. Hatta bak benim evrenimden, benim dünyamdan sana getirdiğim bir parça bile var. Al bak. Aha.
Aa, bu ne lan? Aa! İnanmıyorum. Bu ne? Aa, bildim bildim.
İşte
Gece lambası bu.
yok.
Abi gece lambasını aldın da beni mi kandırıyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Ama gel gel merak etme. Ben bu ışıklardan bir yerde daha görmüştüm. Gel göstereyim, gel gel.
Nerede?
Gel gel. Allah'ım ya. Kuskus abi ya.
Aa,
Bir de polis olacaksın. Gitmiş kendine eline gece lambasını almış, ampulünü. Beni kandırıyor, kazıklıyor ya. Beni hiç kimse kandıramaz ya. Gel gel gel, kilisenin içinde ben bundan görmüştüm.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya bundan gördüysen demek ki babam yerleştirmiş. Yani babam buradan geçmiş. Bir an önce onu bulmalıyım.
Aa öyle mi? Aa.
Evet evet. Babamı bulmalıyım. Hadi.
Gel gel. Gel bak bak, burada ışıldıyor bir şeyler. Bak burası da böyle ışıldıyor, şu arkada böyle ışıklar içinde.
Aa, gerçekten bayağı benziyor.
Yani burası beyaz ama seninki sarı ama ışıldıyor yani. Gördüğüm tek benzerlik burası. Abi yani benziyor bence ama bakayım şuradaki ışıklar, burası benziyor işte. Burası benim dediğim yer.
Birebir aynı renk değil evet. Andırıyor ama aynısı değil yani. Of.
Yani ay bir de burada abi, burada bir de tabut var ya, ben korkayım ya.
Boşuna getirdin beni ya.
Ben şurada oturayım en iyisi.
A- a- ah, ama ama bu benim babamın tabutu.
Korkuyorum. Abi ne oldu? Ne oldu abi? Ne?
Babam babam ölmüş mü?
Abi ne diyorsun abi? Bakayım. <gasps> Oha! Burada Mr. Brookhaven yazıyor. Yani burada ölmüş olan kişi senin baban mı?
Evet, bu zamanda babam ölmüş olmalı. Ona yetişemedim, onunla tanışamadım.
Abi inanmıyorum. <gasps> Dur bakayım, tabutun içine bakmaya çalışacağım. Oh, şöyle yaklaş yaklaş. Bakayım.
<laughs>
Ah, görünmüyordu ama.
Babamı kara toprak aldı. <laughs>
Abi çok üzüldüm. Keşke buldurmasaydım. Abi üzülme. Başın sağ olsun. Babanı kaybettiğin için çok üzgünüm şu an.
Ben de gerçekten çok üzgünüm küçük kız. Keşke babamla tanışabilseydim. Onu kaybettim. Ama benim kendi dünyamda, benim kendi dünyama babamı götürebilirsem hala onu yaşatabilirim. Benim yaşadığım yerde teknoloji çok ilerlemiş. Babamı buradan çıkartmama yardım eder misin?
Tabii ki ama nasıl edeceğimi bilmiyorum ki.
Ah, babamı şuradan çıkartmam lazım. Ah, çok ağır kendisi. Biraz bekleteceğim. Ih.
Aa, ne oluyor? Abi. Abi ayağın sıkıştı galiba. Ne yapıyorsun?
Kaldırmaya çalışıyorum babamı. Ih.
Ah, ah, ne yaptın?
Ka- ah,
Adamı hoplatıyorsun. Ah, geri düştü. Ah, abi ne yapıyorsun?
aldım.
Ah,
Bu kristalin enerjisini babama verebilirsem tekrardan tekrardan yaşayacaktır. Adama bak, dağ gibi babam ne hale gelmiş. Kurumuş adam, kurumuş.
abi, gözlerim şimdi portlayacak. Ne oluyor burada? Sen ne yaptın? Öyle adamı aldın götürüyorsun.
Bu olay ikimiz arasında kalacak, tamam mı küçük kız? Bir an önce babamı götürmem lazım.
Abi çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Umarım babanı kurtarırsın. Yani bol şans diliyorum sana. Gerçekten komik bir abiydin ama çok iyi kalpliydin. Eminim baban da öyledir. Görüşmek üzere. Babanı kurtarırsın umarım.
Umarım küçük kız. Ben artık yavaştan gidiyorum buradan, tamam mı?
Tamam abi. Hoşça kal.
Hoşça kal. Her şey için sağ ol. Bay bay.
Ah! Ah! Ne oldu? Abi? Aa, burada mı acaba? Oha! Az önceki babasının resmi var. Allah! Ne oldu burada? Gittiler, kayboldular. Ha, Allah'ım neler oluyor böyle? Ha, eve gitmeliyim, çok korktum. Ama bir yandan da o abi için çok mutlu oldum. Çünkü babasının ölmesine çok üzüldüm. Umarım babasıyla gerçekten kavuşabilirler. Umarım abi kavuşmuşsundur. Umarım.